Evet, şimdi baba masalı zamanı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer cirit oynar iken, kuşlar karada koşar iken, balıklar havada uçar iken, tavşanlar denizde yüzer iken, uzak bir diyarda, güzel bir ormanda küçük bir kuş yaşarmış. Bu kuşun adı Cikcik'miş. Cikcik uçmayı çok sever, çok güzel şarkılar söylermiş ve kendini de çok beğenmiş birisiymiş. Sıklıkla diğer hayvanların yanına gider. Bakın ben ne güzel uçabiliyorum, çok güzel kanatlarım var, üstelik sesim de çok güzel. Oysa siz uçamıyorsunuz ve yeryüzünde yürümeye, koşmaya mahkumsunuz diye herkesle alay etmeye bayılırmış. Günlerden bir gün yerde ağır ağır yoluna devam eden bir kaplumbağa görmüş Cikcik ve hemen onun yanına gitmiş. Vah zavallı kaplumbağa, hem uçamıyorsun benim gibi hem de inanılmaz yavaş ve ağır bir şekilde yürüyorsun diye onunla alay etmeye başlamış. Kendini de övmeye bayılırmış Cikcik. Bak bana ne güzel kanatlarım var. Gökyüzünde istediğim gibi özgürce uçabiliyorum. Sense yeryüzünde yürümeye mahkumsun. Üstelik hızlı bile yürüyüp koşamıyorsun bile, çok yavaşsın diye onunla alay etmiş. Kaplumbağa Cikcik'e gülümsemiş. Çünkü o ormanın bilge kaplumbağasıymış. Evet ama demiş, unuttuğun bir şey var demiş Cikcik'e. Cikcik ona bakmış, nasıl yani, bu halinle benden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun ki demiş. Bu saçmalık demiş, böyle bir şey olamaz demiş. Kaplumbağa ona her canlının kendine özgü güzellikleri ve olumlu yönleri vardır diye anlatmış. Mesela ben bir kaplumbağayım. Evimi, yuvamı sırtımda taşırım. Herhangi bir tehlike durumunda korkup kaçmak zorunda kalmam. Evet, yavaş yürüyorum, çok hızlı değilim ama demiş, benim de bu şekilde artılarım var demiş. Cikcik ise kaplumbağaya hayretler içinde bakmış ve onunla alay etmeye devam etmiş onu dinlemeyip. Tam o sırada kötü bir kurt onlara saldırmak üzere arkalarında belirmiş. Kurdun karnı çok açmış ve onları yerde görünce hemen onlara saldırmış. Kurdu gören Cikcik korkudan hemen havalara uçmuş kaçmış. Kaplumbağa ise kabuğuna geri çekilmiş. Kuşun uçtuğunu gören kurt kaplumbağayı yesem mi diye düşünmüş.
Pençeleriyle ve dişleriyle ne kadar kaplumbağanın kabuğuna vursa da onun kabuğuna hiçbir zarar verememiş. Sonra da umudunu kaybeden kötü kurt oradan uzaklaşıp gitmiş. Olanları korku ve hayretle izleyen Cikcik kaplumbağanın yanına gelmiş ve ona doğrusu demiş, sen galiba gerçekten haklısın demiş. Ben demiş korkudan o kadar hızlı uçtum kaçtım ki demiş, beni yemesinden çok korktum. Beni yakalasaydı gerçekten anında yiyebilirdi. Çünkü benim vücudumda senin gibi sert bir deri, kabuk ya da korumam yoktu demiş. Kaplumbağa Cikcik'e güzel bir ders vermiş ve onun aslında uçmasını diğer hayvanlardan daha üstün olmadığını göstermiş. Kaplumbağayla alay eden Cikcik bu olaydan sonra aslında onun kendisinden daha bilge biri olduğunu ve daha iyi biri olduğunu anlamış ve onunla çok sıkı arkadaş dost olmuş ve ondan çok şey öğrenmiş ve artık diğer hayvanlarla alay etmeyi bırakmış ve herkese saygı göstermeye başlamış. Bu masal da burada bitmiş. Şimdi videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.